Sevgili öğrencilerim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Hafta sonu biraz rahatsız olduğum için video paylaşamadım maalesef. Fakat dün YouTube kanalımızın duvar bölümünde güzel bir soru paylaştım. Böyle L G S kıvamında tatlı sorulardan bir tanesi. Eğer bakabildiyseniz sorunun çözümünü şimdi beraber yapalım. Mikromat denemelerinden bir soru. Soruyu öncelikle okuyup anlamaya çalışıyorum. Yukarıda bir evin krokisi verilmiştir. Dikdörtgen şeklindeki evin bahçesi karedir. Buraya dikkat edelim. Bahçemiz bir kare. Bahçenin alanı yüz altmış dokuz metrekaredir. Evin alanı bahçenin alanından büyüktür. Bu cümleye dikkat edelim. Buna göre evin verilmeyen kenar uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Olabilir kelimesini artık biliyorsunuz. Seçenekleri denemem gerekiyor. Uygun olan cevaplardan bir tanesini tercih etmeliyiz. Sorudaki önemli detaylara dikkat ettim. Soruyu anladım. Artık çözmeye başlayabilirim. Evimiz bir, bahçemiz bir kareydi. Alan yüz altmış dokuz ise bir kenar uzunluğunu bulmak için ne yapmam lazım? Getirip alanı kök içine alıyorum. Yani yüz altmış dokuzu kök içine alırsam bu ifade on üç olarak çıkar. Demek ki kenar uzunluğumuz on üç metre olacak. Yani buraların her biri on üç metre olacaktır. Soruda bizden evin verilmeyen kenar uzunluğu yani kısa kenar uzunluğunu istiyordu. Yani şurası. Sorudaki güzel detaya gelelim. Soruda şekle dikkat ederseniz bahçenin bir kenar uzunluğu yani şurası evimizin bir kenar kısa kenar uzunluğundan büyük olmak zorunda. Güzel detaylardan bir tanesi buydu. Demek ki benden istenilen sorunun cevabı on üçten yani karekök yüz altmış dokuzdan küçük olmak zorunda. Bakın burada fazla bir parça var görüyorsunuz. Sarı o yüzden yani benden istenilen kısım on üçten kısa olacaktır. Seçeneklere geldiğim zaman bu ifadeleri kök içine alalım. Acaba hangileri karekök yüz altmış dokuzdan küçük? Bunu tespit etmem gerekiyor. üç kök içine nasıl girer? dokuz olarak dokuz çarpı beşten karekök kırk beş oldu. A şıkkında bir problem yok. dört kök içine on altı olarak girer. on altı çarpı beş karekök seksen. Bunda da problem yok. C'ye geldim. beşi kök içine alın. yirmi beş olarak girer. Bu ifade karekök yüz yirmi beş. D'ye geldim. altı otuz altı olarak girer. otuz altı çarpı beşten karekök yüz seksen. Evet, D seçeneğinin cevabımız olamayacağını anladık. Çünkü karekök yüz altmış dokuzdan küçük olmak zorundaydı. Şartlarımızdan bir tanesi buydu. Peki sarı renkle çizdiğim diğer cümlem var. Evin alanı bahçenin alanından büyükmüş. Yani şurası. Evin alanından yüz altmış dokuz demiştik.
Bahçenin alanı yüz altmış dokuz demiştik. Soruda zaten verilmişti. Peki evin alanı yüz altmış dokuzdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Soruda bana evin dikdörtgen şeklindeki evin uzun kenar uzunluğu verilmiş. Bununla da benden istenilen uzun kenarlı, ya uzun kısa kenarı çarparsam getirip alanı bulmuş olurum. Seçeneklerle sırayla ilerleyelim. Kısa kenarımız üç kök beş olursa evin alanını bulmak için yedi kök beş ile üç kök beşi ne yapmam lazım? Çarpmam gerekiyor. Çarpalım. yedi kere üç yirmi bir. Kök beş çarpı kök beş beş olur. Buradan cevabımız yüz beş oldu. Gördüğünüz üzere yüz beş yüz altmış dokuzdan büyük olmadığı için cevabım A seçeneği olamaz. B seçeneğine geldim. Kısa kenar uzunluğumuz dört kök beş. Uzun kenar uzunluğumuz yedi kök beş. dört kere yedi yirmi sekiz. Kök beş çarpı kök beş beş olur. Cevabım yüz kırk oldu. Bu ifade de yüz altmış dokuzdan büyük olmadığı için B seçeneği de olamaz. Geldim C seçeneğine. Şunlar bunlara ait. beş kök beş bizim kısa kenarımız, yani istenilen uzunluk. Uzun kenarımız ise yedi kök beş. Getirip bu iki ifadeyi çarpalım. yedi kere beş otuz beş. Kök beş çarpı kök beş de beş olur. otuz beş çarpı beşten yüz yetmiş beş cevabını bulmuş olduk. yüz yetmiş beş ifadesi de yüz altmış dokuzdan büyük olduğu için cevabım sadece ne olabilir? C seçeneği. Sorumuz bu şekilde. Umarım çözümü de beğenmişsinizdir. Benim sevdiğim böyle zor olmayan ama tatlı sorulardan bir tanesi. Sizlere bir şey kattıysa ne mutlu bize. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.